Rusların atası olan Slavların Hint-Avrupa kökenli bir kavim olduğu ve ilk yerleşim yerlerinin Vistul Nehri'nden başlayan Pripet Havzası ve Orta Dinyeper Nehri sahası olduğu kabul edilmektedir. Slavlar Hristiyanlığın çıkışından sonra farklı coğrafyalara yayılma eğilimi gösterdiler. Fin ve Türk ırklarına mensup kavimlerle sık sık karşılaştılar. Avrupa Hun Devleti'nin yerini alan Avarlar ve Hazarlar, daha sonra Peçenek, Kıpçak ve İdil Bulgarları ile zaman zaman iç içe yaşarken çoğu kez savaştılar. Bu savaşlar neticesinde oldukça iyi savaşan Türkler karşısında tutunamayarak bir kısmı Avarların, bir kısmı Hazarların boyunduruğu altına girerek vergi ödemek zorunda kaldılar. Böylece henüz ilk Rus devleti kurulmadan Rusların ataları olan Slavlar uzun müddet Türk hakimiyetini tanıdılar. Slavlar devlet olma yapısına 9. yüzyılın ikinci yarısından sonra Kiev Knezliğini kurarak ulaştılar. Bu knezliğin kurulmasıyla Rus adı ortaya çıktı. Bu isim ünlü Rus tarihçisi 5. Kuluçevski'ye göre Baltık ticaret yollarını kontrol eden idareci sınıf için kullanılıyordu. Kiev Knezliği'nin kökenleri tartışmalı olmakla birlikte İskandinavyalı Normanlar olduğu kabul edilen ve kendilerini Rus diye adlandıran Kuzeylilerin kurduğu bir siyasi yapıydı. Rus kimliği Slav kabileleri ile Normanların karışması sonucu ortaya çıktı. Rus devleti kurulduktan sonra Kiev şehri ön plana çıkarak Ruslara başkentlik yaptı. Hatta Ruslar Rus tarihinin Kiev Knezliği ile başladığını düşünürler. Ruslar uzunca bir süre Türk devletleriyle mücadele ettiler. Bu savaşlarda sadece Türk devletlerinin adı değişiyordu. Avar ve Hazarların yerini Peçenek ve Kıpçaklar almıştı. Bu nedenle Ruslar Türklere karşı hep olumsuz tavır takındılar. 13. yüzyılın ortalarından 15. yüzyılın sonlarına kadar 2,5 asırlık Altın Ordu hakimiyeti altında ezilen Rus knezliklerinin durumu Türklere karşı olumsuz tutumlarını daha da artırdı. Ruslar uzun yıllar Türklerin idaresi altında yaşamalarının kendilerine bir tanrının cezası olduğunu düşündüler. Bu nedenle Hristiyanlık Türk İslam devletleri karşısında Rusların birleştirici unsuru oldu. Ortodoksluk mezhebini milli ideolojileri haline getirdiler. Türk-Rus ilişkileri Altın Orda Devleti'nin yıkılmasından sonra Moskova Knezliği ile Osmanlı Devleti elçilerinin iletişime geçtiği dönem olarak kabul edilse de bu iki milletin münasebetleri oldukça eskiye dayanır.
6. yüzyılın ikinci yarısında kurulan Avar İmparatorluğu bölgedeki Slav halkları egemenliği altına aldı. Aynı tarihsel süreç içerisinde Doğu Slavlarından Polyane, Radimiçi, Severyane ve Vyatiçi gibi teşkilatlı halkların Hazarların egemenliklerini kabul ettikleri ve vergi ödedikleri bilinmektedir. Böylece Rusların ataları olan Slav kabileleri erken dönemde ve uzunca bir süre Türk egemenliğine baş eğip itaat ettikleri bilinmektedir. Ruslar devlet otoritesini ilk kez 9. yüzyılın ikinci yarısında Kiev Knezliği'ni öne çıkararak kavuştular. Ruslar bundan önce olduğu gibi yine zamanlarının büyük çoğunluğunu Türklere karşı mücadele ederek geçirdiler. Bu dönemde Türk devletlerinden Peçenekler sahne almıştı. Ruslar Peçeneklere karşı denge siyaseti gütmüşler ve barış içinde yaşamaya özen göstererek Doğu Roma'yı kendilerinden uzak tutmak istemişlerdi. Buna rağmen Peçeneklerin Rus topraklarına akınları dönem dönem devam etti. Bu akınların en önemlisi 973 yılında gerçekleşti. Peçenekler Kiev Knezliğine saldırdılar. Ruslar çok ağır kayıplar verdiler. Peçenek hükümdarının Kiev Knezliğinin kafatasından kadeh yapmasıyla ilk kez bir Rus hükümdar öldürülmüştü. Bu olay Rusları öyle derinden etkiledi ki Alexander Pushkin Peçenekler ile Rusların mücadelesini tasvir eden eserler yazdı. 988 yılında Kiev Rus Devleti Doğu Roma'nın gayretleriyle Ortodoks Hristiyanlığı resmi dinleri olarak kabul ettiler. 11. ve 12. yüzyılda Kıpçaklar ve Peçenekler gibi Türk boyları tarafından yapılan akınlara dayanamayan Slavlar özellikle Zalesya olarak bilinen kuzeydeki ormanlık alanlara göç ettiler. Ruslar ilk dönemlerinde Kıpçak Türkleriyle mücadeleye girdiler. Kıpçaklar 1,5 asır boyunca Ruslara 50 büyük sefer düzenlediler. Kiev Knezliği'nin yıkılmasının en büyük sebeplerinden biri sahada Kıpçaklar ile mücadele edememesinden kaynaklanmaktadır. Ruslar Kıpçaklardan itibaren Türk akınlarını hep Tanrı'nın cezası olarak tanımladılar. Devlet olduktan sonra Hristiyanlığa iyiden iyiye bağlandılar. Ruslar Kiev Knezliği döneminde Hristiyanlığı resmi din olarak kabul etmişti. Bu süreçte Rusların karşısına İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olan İdil Bulgarları çıktı. Ruslar ve Bulgarlar 2 asır boyunca hakimiyet mücadelesi verdiler. Rusların tek hedefi İdil Bulgarlarını yıkmaktı. Ancak bunu başaramadılar. Ruslar ve İdil Bulgarları arasındaki mücadele 13. yüzyılın ilk çeyreğinde yerini Moğollara karşı ittifak yapmaya bıraktı. Moğollar öyle tehlikeliydi ki iki büyük din düşmanı eşine az rastlanır bir şekilde Moğollara karşı ittifak yaptılar. 1230 yılında aralarında bir barış anlaşması imzaladılar. Ancak İdil Bulgarları topraklarını Moğolların istilasından kurtaramadı.
Moğol hakimiyeti altında Novgorod ve Kiev çevresi modern Ruslar için bir temel oluşturdu. Novgorodlular Kuzey Rusya'yı 1240'ta İsveçlilere, 1242'de Teuton şövalyelerine karşı korudular. 13. yüzyılın sonunda Kiev Knezliği dağılmış ve Rus knezlikleri kendi aralarında mücadeleye girmişlerdi. Rusların hem Kıpçaklara hem de Moğollara karşı koyma gücü yoktu. Kıpçaklar Rus sınırlarına çekilseler de Moğol saldırıları Kıpçakların sonunu getirdi. Moğollar ve Rusların karşı karşıya gelmesi kaçınılmaz oldu. 1223 yılında Kalka Nehri civarında Rus Kuman birlikleri kendilerinin dörtte biri kadar olan Moğollar karşısında yenildiler. İlerleyen dönemlerde Türk boylarının var olduğu Desti Kıpçak, Harezm, Kuzey Kafkasya ve İdil Bulgar topraklarında Türklerin asıl unsur olduğu Altın Orda Devleti kuruldu. Rusların yaklaşık 2,5 asır boyunca yaşamları bu Türk devletinin himayesinde devam etti. Savaşçı bir toplum olan Türkler karşısında tutunamayan Ruslar uzun yıllar Türklerin hakimiyetinde kaldılar. Bu nedenle Rusların Türkler hakkındaki olumsuz duyguları uzun yıllar devam etmiş, günümüzde de kısmen devam etmektedir. Rus knezliklerinin birçoğu Altın Orda Devleti'nin vasalı durumuna gelmişti. Kıpçak Bozkırı Altın Orda Devleti'nin kurulduğu coğrafyaya verilen isimdir. Bu devletin çoğunluğu göçebe Kıpçaklardan oluşmaktadır. Rus knezleri Altın Orda Devleti'ne tam şekilde itaat ettiler. Hatta knezler 1242 yılından 1430 yılına kadar Altın Orda başkenti Saray'a bağlılık bildirmek için tam 188 kez seyahat ettiler. Ticari işlerinde Türk parası kullandılar. Ruslar bu vasallık döneminde dinlerine daha sıkı sıkıya bağlandılar. Başlarına gelenleri Rus halkının günahları ve Tanrı'nın cezası olarak gördüler. Ruslar kurtuluşlarının ekonomi, otoriter hakimiyet ve kilise olduğunu adeta zihinlerine yerleştirdiler. Rusların Altın Ordu hakimiyetine girmesi otoritelerini ve konumlarını oldukça zayıflatmıştı. Doğu Rus knezleri Altın Orda'nın, Güney Rus knezleri Litvanya ve Lehlerin kontrolü altına girmişti. Bu uzun yıllar böyle devam etti. Rus knezleri her zaman uygun zamanı beklediler. Altın Orda'nın zayıfladığı ve parçalanmaya yüz tuttuğu bir dönemde Moskova Knezliği ön plana çıktı. 1. İvan Büyük Knez unvanıyla Moskova'da diğer Rus knezliklerini kendine bağladı. 1380 yılında Moskova Knezliği bölgedeki rakiplerini yenerek topraklarını genişletti. Artık Doğu Avrupa'nın en güçlü olacak olan devleti kurulmuş oldu.
Kiev Knezliği'nin en güçlü halefi olan Moskova Knezliği 14. yüzyılın başında Orta Rusya'da güç kazanmaya ve bütün Rus topraklarını birleştirmeye başladı. 3. Ivan Orta ve Kuzey Rusya'yı Moskova'nın hakimiyetinde birleştirdi. Tüm Rusya'nın hükümdarı unvanını aldı. 1453 yılında İstanbul'un fethinden sonra Moskova kendini Doğu Roma İmparatorluğu'nun halefi ilan etti. 3. Ivan son Bizans İmparatoru 9. Konstantinos'un yeğeni Sofya ile evlendi. Bizans'ın çift başlı kartalını Rusya'nın arması yaptı. Rusya'nın devletleşme sürecinde Altın Orda İmparatorluğu'nun rolü büyüktür. Rus knezlikleri Altın Orda hanlarından Rus halkını yönetmesi için ferman almak zorundaydı. Böylelikle medeni seviyeleri oldukça düşük olan ve devlet teşkil edecek kudretten yoksun olan Ruslar bir devlet teşkilatlanması içinde gelişmeye başladılar. Rus knezlikleri 1480 tarihinde milli devletlerini kurmaya başladılar. 15. yüzyılda dağılan Altın Orda Devleti'nin yıkılmasından sonra Büyük Orda, Sibir Hanlığı, Kazan Hanlığı, Kırım Hanlığı, Astarhan Hanlığı ve Nogay Ordası kuruldu. 15. yüzyılda yine Batı Türkistan topraklarında Özbek, Kazak ve başka hanlıkların temelleri atıldı. Bu hanlıklardan Kazan Hanlığı, Kırım Hanlığı ve Nogay Ordası zaman zaman Rus knezliğine karşı mücadele ettiler. İki ateş arasında kalan Rus knezlikleri Moskova Knezliği etrafında birleştiler. Türklere adeta korku salacak Rus Çarlığı'nın kurulmasının önü açılmıştı.